Bitti o. O hayal göçtü. Çünkü rasyonel sisteme döndük. Doları baskıla, yurt dışından e, paraları Türk bankaları üzerinden dışarı çıkart, içeri sok. Çok güzel e, dolar baskılandı, enflasyon düşecekmiş imajı yarat. Dünyanın en yüksek tefeci faizini ver. Bu da rasyonel diyorlar. <laughs> Rasyonel ekonomi, rasyonel. Program çalışıyor, program çalışıyor. Çok güzel çalışıyor. on iki bin beş yüz lira. Diğer on iki bin beş yüz olanlara hiçbir şey yok. Tamam. on üç bin, on iki bin yedi yüz olanlara hiçbir şey yok. Hepsi açlık sınırının çok altında. Daha yedi ay yaşayacaklar. Ocak sonu maaşlarını alana kadar. Asgari ücret garanti dediler. İnandık, çalıştık. O da bitti. O da bitti. Giderek on yedi bin iki lirada gitti. Ha, bunların rövanşını almak zorundayız arkadaşlar. Çok ağır rövanş alacağız. Neyle? Paramızla döveceğiz. Paramızla döveceğiz. Tamam mı? Öyle alacağız bunun rövanşını. Başka türlü alamazsın. Sen gariban bir fertsin. Nasıl rövanş alacaksın? Paranla döveceksin. Tamam mı? Ha, hiç öyle ortaya